Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün arkadaşlar GTA 3'ün 6. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız önceki bölümde paparazzi temizleme gibi bir görevi yapmıştık. Ondan sonra da videoyu bitirmiştik. Şimdi görevlere devam ediyoruz ve GTA 5'i GTA 3'ü bitirme yolundayız. Yani bitirince başka GTA'lara geçeriz ya da Minecraft tarzı şeyler çekeriz diye umuyorum. <clears throat> Neyse devam edelim. Şuraya hemen koyalım arabayı. Kapısı açık dursun. İşte benim yakışıklım gelmiş. Maria şu an meşgul ama aradığını haber veririm. Tamam, kimseniz açık biliyorum, edepsiz bir kızım ama istemem lazım, tamam mı? LPD yani Liberty Police apartmanımı. Dikkatli olmasın normal. Trend'daki telefona çabuk git ve talimatları bekle. <clears throat> Telefona gidelim. Talimatları bekleyecekmişiz. Bin bin bin. O şöyle bir dön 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 dön. Şöyle bir dön. Abi hayır hayır hayır. Zamanımız varmış, şimdi gördüm. Hop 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 hop. Çıkın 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 çıkın. Hop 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 hop. Yardır yardır yardır. Şuraya. Koş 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 koş. Gördüm gördüm gördüm. Hop. Hemen alo alo West Belleville parkındaki telefona git. Tamam gideriz, sıkıntı yok. Hemen binelim ve gidelim. <clears throat> Uf uf. Ya abi, böyle küçük hatalar bazen büyük yanlışlara sebep olabiliyor. Hatta geçen de söylemiştik. İkinci bölümde mi birinci bölümde mi neydi? Tut. Hemen hemen hemen. Gidelim. Bas.
Şu arka tarafta kimmiş? Arka tarafa gidelim. Hoppam. Şuradan geçelim inşallah. Aynen. Bak 2 oldu bak. Yeter ya, Allah Allah. Gitmiyorum ya, zorlama, Allah Allah. Allah, yanlış yere girdik. Neyse uçarız şuradan değil mi? Aynen öyle. Dur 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 dur. Helal helal, koş koş koş. Koş diyorum ya. Hemen hemen gidelim gidelim. İn. Alo buyurun. Lan oğlum. Oha ama yeter ya. Ne? Kimle görüşüyorum ben? Belediye başkanıyla falan mı görüşüyorum acaba? Trump. Trump ile görüşüyorum herhalde arkadaşlar. Allah'ım ya. Hani Amerika ya bura, Liberty City ya. Trump. Şey Biden. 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 Biden muydu? Biden muydu? Neydi? Bidon. Hop. Yeter artık, yeter artık. Yani bu bitmedi mi? Parktaki tuvalet. Bir tuvalette sıçan adam için sen niye beni o kadar uğraştırıyorsun? Desene işte şu bilmem ne parkta tuvaletinde bulaşalım. Allah Allah. Parkta bu arada, bu arada yani 2 saniyelik iş. Direkt buraya getir söyle yani direkt. Ne? Tuvaletteki adam. Ha geldik. Neymiş? Seya. Korkutacak be. Azuka'nın ayak işlerini yapan kişi olmalısın. Evet, para sende mi? Hepsi tamam mı? He he tam. Tuvalette silersin. Zaten dünya namussuz. <laughs> Bu şeyi kocaman bir lağım çukuruna döndü.
Peki. R'de görevimiz açıldı. Ben bir durdurayım, geliyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. Hemen sinsi görevimizin adıymış. Kusmuk torbası MCA herkesten bilmem ne kanıtları ortadan kalırsa onun domuz gibi çığlık attı diye bağırmış. Peki mesela gibi ya, meşale ne abi? Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz ekran da bu arada değişti yani Luigi'nin eski yerindeydi. Abi ben hava durumu şey yazabilir miyim? Neydi? Bir şeydi de neydi ya? Abi itken miydi? Neydi, öyle bir şeydi sanırım. Ken, ker, cer. Neyse. Çünkü çok kötü abi oyunun grafikleri. Ben şuraya gitmeden önce bir yazacağım. Allah. Neyse boşver, geçer ya. Bu şehirde de yağmur yağıyor yani. Hiç güzel bir şey değil ya. Bu grafiklerinin böyle olması hiç güzel bir şey. Allah. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? What? Oranın içine bomba atıyormuşuz. Hadi be. Abi içinden döndü. Bu girer artık. Allah Allah. Bombam bitiyor lan. Al. Bu sefer de biraz geri. Lan oğlum girsene. Hı. Kaç. Ye, patladı hepsi. Oha, ben yanlışlıkla basmıştım. Hepsi patladı lan. Neyse. Yağmur da durdu sanırım. Adam öldü. Ha, benim arabada gitmiş ya. Bayağı dayandı ama yani. Şöyle arkamı dönüyorum, yeni bir araba ver. Taksi. Stop. Bu kim? Abi amca delirdin mi? K'ye gidelim. R'ye gidelim. Ba, hala tarıyorlar tabii ki de. Bir bırakmadınız. Trade malları. Evimiz yakınken bir kaydedelim bakalım.
Gerek yok buraya koymaya. Kaybolmaz 2 saniye içinde yani. Saat 04. <laughs> Şey oyunda. Şey takmayın yani pek. R'ye gidiyoruz. Videolara güm güm devam ediyoruz. Her cumartesi pazar saat 17.00 17.00'da yeni bir video geliyor. Of gördün mü bilmiyorum. 17.00'da yeni bir video. Her cumartesi pazar. Neden cumartesi pazar video atıyorsunuz derseniz arkadaşlar, hem benim derslerim oluyor, ödevlerim oluyor, idmanım oluyor falan vesaire vesaire. Hem cumartesi pazarda insanlar şey ya arkadaşlar, boş, bizim eleman şey bırakıyor. İşte her millet boş ya arkadaşlar yani. İnsanlar boş olduğu için videoyu daha iyi izleyebilirler. Kusura bakmayın, mikrofona vurdum. Sesi gelmemiştir inşallah. Ama arkadaşlar kendimi giderdim ama oldu, yine oynuyor. Yine tiyatroda oraya gidiyorum. Bol şans. Bu kadar mıydı? Neyse ya. Hadi bakalım. Şurayı. Neyse ben oraya gideyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe yerin oraya geldim. Bakalım ne oluyor, neler bitiyor. Uf, tank var. Uf, füze var abi. Bey telefon etti fakat ben sana daha çok güveniyorum. O sarı renkli piçlerin şeyini sattığını inanıyorum. Birlikten bir güç tarih tecrübe şeyleri Kolombiyalılar. Senin kolun yok abi. Fil mi lan bu? GTA San Andreas'ta fil vardı da. Bu kadar mı? Daha yok mu? Ha, birileri gelecek sanırım. Hop, çelik yeleğimizi de aldık. Buraya nasıl çıkacağız ki? Allah Allah. Ha, adamlar geldi. Oo, patlatıyorlar adamlar.
Ben direkt sniper'la. Sniper'la olacak iş değil bunlar. Şu an oyun biraz kasıyor. Hop, koydu bana biri daha. Araba da patlamıyor. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Şunu alayım. Kim sıktı? Aa! Oh, oh. Sık sık sık, şuna sık, şuna sık. Allah. Canım yok. Oh. Allah. Allah. Ama şunu bitirmem lazım. Şu bana sıkmıyor sanırım. Ölmüyorum sandım ya. Lan oğlum ölsenize. Çıkar. Azıcık biraz daha ileri atmaya çalıştım ama. Abi ben 8 canım var, sıkıntı bu can. Hey hey Nikola'da senin takımını alsaydım. Evet arkadaşlar, videoyu bitirme kararı aldım çünkü biraz başım ağrıdı. Zor durumda GTA çekmeye çalışmıştım ve baya bir kısa zaman oldu. Bu videoda kısa olsun, herkes izleyebilsin. Şimdilik kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.